İyi bak, hiç görmüyormuşsun. Pahalı mı sat? Pahalı satmıyor değil mi?
Ne bileyim, her işin fiyatından bileyim.
<laughs> Sorayım ne kadar fiyatı, ne kadar?
beş yüz, bir lira, yedi yüz lira.
beş yüz lira, bin lira, evet. Şu da yedi yüz lira yerli iri. Bizim ilk fasulyemiz değil mi? yedi yüz lira. Biberlerin filan ne kadar?
Biberler kırk lira, otuz lira, pırasa otuz lira.
Pırasa da olmuş Damlalı'da. Ha. Damlalı değil mi? Karıştırmıyorum, iyi valla.
Maydanozumuz var on lira.
Ablana gönderdin mi bunlardan ablana? Ablana da.
Göndereceğim işte. Ablam diyor ki her kişi görüyorum, bir tek senden halamı görmüyorum.
Ama ha, alanda çekeyim. Çekiyorum, alanda çektim herhalde ya.
Bir de şu Güllü ablayı görmüyorum.
Ha, onu da çektim valla.
Çekene diyorum ki bizi de alsın.
Tamam tamam maşallah, dünden topladınız. Ben gittim bir ara Damlalı'ya, bir gün önceden topluyorlar bunları.
He he.
Güzel güzel ürünleri getiriyorlar. Fasulyeyi de temizlemişsiniz ha.
Hı hı, seçiyor.
Seçtiniz, tek tek seçilmiş yani.
Seçiyor tabii, elimizden geldi.
İyi bakın.
İlacını dedim.
Ha. Hı hı.
Onu demedin anneme.
E, ama ben kamera çekiyordum ya, ondan dolayı oldu. Dedim ya ev şurada dedim. Herhalde yerli fasulye maşı. Ne kadar veriyorsun bunu? Şiniğini mi veriyorsun, kiloyla mı veriyorsun?
Şimdi yedi yüz, altı yüz yetmiş.
altı yüz yetmiş yerli fasulye diyor buna. Bu biraz farklı. Ha, altı yüz yetmiş liraymış şinik.
altı yüz elli de olabilir.
Şinik çok fazla, iki şinik üç şinik alırsanız altı yüz elli diyor. sekiz kilosu yani bir şinikte altı yüz elli diyor. Barbunyan da var, o ne kadar? sekiz yüz lira maşallah şöyle. Şu şekilde evet. İyi, elinize sağlık bakayım. Biber de az kalmış herhalde, küçülmüş, hava soğudu. Ne kadar onun kilosu, ne kadar? kırk lira. İyi, elinize sağlık bakayım. Hadi hayırlı işler. Evet, elmalar, her şey var. Fasulyeler. Ne kadar fasulyeleriniz, ne kadar?
Fasulye sekiz yüz, yedi yüz.
Ha, elmalar da var. Elmalar ne kadar? yirmi beş lira kilosu. Yeni değil mi? Dün mü topladın?
Evet, dün topladım. Ceviz yedi yüz.
Ceviz yedi yüz, yaklaşık dört kilo falan geliyor. dört kilo geliyor, yedi yüz liraymış. Ne cevizi bunun cinsi farklı herhalde.
Kaman cevizi diyor.
Kaman cevizi. Ha, bu biraz siyahlar, daha beyaz duruyor bazı. Herhalde yerine göre değil mi? İyi, elinize sağlık.
Yok, içi beyaz.
Hadi.
Yağmur yağdı ya, kabuğuna dışını şey.
He, yağmur biraz siyahlaştırmış. Güzel yani. İri, iri olduğundan belli zaten kaman cevizi oldu. Elinize sağlık bakayım. Nohutun ne kadar? Sen de nohut satıyorsun herhalde.
He, nohut satıyorum, damlalı nohutu.
Ne kadar onun fiyatı, ne kadar?
Vallahi dört yüz elli dedik ya, dört yüze vereceğim bak.
dört yüze veriyor sekiz kilosunu. Şinik de şu sekiz kilo geliyor dört yüze.
sekiz kilosu dört.
Pazardan alabilirsiniz.
Afiyet olsun, güzel pişiyor. İçine bir de kemik atsınlar.
Ben buralıyım, biliyorum bunların nasıl piştiğini, lezzetini de biliyorum bakın.
Pirinç pilavı da yapsınlar yanına yeşil.
Sende ne kadar ceviz, ne kadar sende?
Ceviz altı yüz lira bende.
Ne bunun cinsi kaman mı? Bu da mı kaman?
Vallahi bunu çıtır ceviz diyorlar, bilmiyorum ben ki.
Çıtır cevizmiş. altı yüz lira. Şimdi Acaba teyze ne yaptın? Alıyor musun? Alışveriş yapıyorsun herhalde.
Alışverişten geliyor Mustafa Bey. Sen niye diyorsun?
İyi. Vallahi çekiyorum işte böyle.
Allah kolaylık versin.
Sağlığın size de.
Şenlendiriyor. Bir de şu arvadı çek geç, karşıda arvadı.
Annene de selam söyle. Hep bunlar
Az ama sonu kalmış ya, değil mi? Bitiyor artık değil mi? Ha. İyi bakayım, iyi ya. Elinize.
Fasulyemiz var, hükümet fasulyemiz var, şar fasulyemiz var.
Ne kadar onlar?
Şar fasulyesi dokuz yüz, hükümet fasulyesi beş yüz, yerli beyazımız altı yüz elli.
Ha, fasulyeler var. İyi bakayım, iyi. Elinize. Ha, şeker hangisi, şu mu? He, bu şeker güzel değil mi? Biraz ufak olmuş ama lezzeti iyi tabii değil mi? Bu kumsal yerde olmuş o zaman değil mi onlar? Ya suyunu az verilmiş mi? Ama lezzeti daha güzel. Şişiyor böyle, çok güzel duruyor. Elinize sağlık. Hadi, hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Bunları gene getirmişim maşallah.
Aynen getirdim hocam.
Bitti. Ne kadara veriyorsun lahanaları?
elli lira.
elli lira değil mi?
yetmiş diyor, vermiyorlar. elli liraya anca gidiyor hocam.
Ben, ben sana dedim elli altmış yetmiş denir mi?
Aynen. Aynen.
Hepsi aynı gibidir buna millet. Aha lahanalar.
Öyle diyorlar zaten hocam.
Tanesi elli lira. Tek fiyat.
elli lira. Tek fiyat.
Eline sağlık. Taze mahsul. Bir gün önceden mi toplayıp getiriyor?
Aynen. Bir gün önceden getirdim evet hocam.
Taze taze. Kiloyla satsan daha güzel olur aslında.
Taze taze. Güzel de almazlar hocam, almazlar.
Almazlar da. Oldu bakayım.
Aynen almazlar. Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.